Ne garip şey şu sevmek, Tanrı'dan başka birine kul eylemek kendini. Mabedinde sevdiğinin yemeden içmeden kesilmek. Aşk ne tuhaf şey sevdiğim, bir gülüşüne feda etmek nefesini. Sevdanın nefsine tabuları terk etmek. Aşk ne tuhaf şey sevdiğim, ölümüne direnmek düşünmeden benliğini. Yürekteki yarasına mutluluk sürmek. Ne garip şey şu sevmek, ölümsüz kılmak kelebekler mevsimini. Her mevsime ayrı ayrı hüzünler yüklemek. Hüzünlerin en çok can yaktığı anda bile feryat figan çok sevmek.